Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba. <laughs> Hoş geldiniz.
Ben çok heyecanlıyım çünkü hayatımda ilk defa stadyumda uluslararası bir maç izleyeceğim.
Ben de çok heyecanlıyım. Ya buraya geldik arabayla. Park yeri bulamadık. Şansımıza güvenlik bizi aldı. Bizim arkamızdaki herkes başka tarafa devam etti.
Evet, biz asfalta değil toprak alana park ettik ama hiç problem değil çünkü işin ucunda hiç giremeyip 45 dakika otopark aramak da vardı. Şimdi bu akşam, bence de bu akşam Katar Bahreyn'e karşı oynuyor ve biz tabii ki Katar'ı destekliyoruz.
Bence bu kadar beklemiyorlardı zaten. Katar.
Bize ne Katar.
Ne Katar.
<laughs> Bakalım, çok heyecanlıyım. Şöyle size birazdan arka kamerayı açıp şeyi göstereceğim, etrafı göstereceğim. Telefonla çekim yapmak zorunda kaldık. Aslında kendimize mikrofon aldık ama mikrofonumuzu kullanamıyoruz çünkü stadyuma profesyonel kamera sokmak ve o tarz ekipman sokmak yasakmış. O yüzden de görüntü kalitesi bir tık düşük ama inanılmaz heyecanlı video sizi bekliyor.
2 dakikaya stadın içindeyiz.
İnşallah. İnşallah o kadar hızlı olur.
Son 15 dakikadır yürüyoruz. Stada varmaya çalışıyoruz.
Ama zaten şey yazıyordu ki stadyumun haritasında 30 dakika yürüme mesafesi.
Evet. Gerçek. Tamam. <laughs> Son dönemeçteyiz.
Evet.
<laughs> Yaklaşık 5 tane böyle döner döneceğiz. Ondan sonra eşyalarımıza bakacaklar.
Bana şeyi hatırlattı bir tık, böyle İzmir fuarı giriş heyecanını.
Ne? <laughs> İçeri girdik.
Resmen içerideyiz, inanamıyorum. Üstümüz başımız ötmedi. Bilekliğimi, <laughs> kolyemi çıkarttırmadılar. Sadece şöyle yalandan bir şey tuttular, girdik.
<laughs> Didit didit bakalım dediler. Gel şöyle arkamızı stada alalım bari.
Görmüş olduğunuz stadyumun adı Al Bayt Stadyum. Katarlıların geleneksel olarak çölde her sene kurdukları çadırlardan esinlenerek yapılmış.
Evet.
Ama aslında bina sadece çadır görünümünde.
Bu arada Katar'ın en büyük stadyumu bu.
Evet, Doha merkezden 35 dakika falan uzaklıkta.
Şimdi içeri girelim.
Hadi gidelim.
Yürümeye devam ediyoruz.
Evet ya.
Girdiğimiz gate 6'ymış. Buradan ta 18'e kadar yürüyeceğiz.
Bize kapımızı gösteren kadın bildiğin bize statta tur attırdı ya.
Böyle dolaştık.
Şu an stadın 3. tarafındayız. Teknik olarak 4. ve son tarafına gidiyoruz yani. Of, bileydik şuraya bir yere park ederdik. Kaç?
Teşekkürler bizi buraya getirdiğin için.
Vallahi abla ya, ne yaptın sen ya?
Sesimiz geliyor mu bilmiyorum ama şu an Nasrettin Hoca çıktı. Eşeğiyle birlikte fıkra anlatıyor.
Size bir şey göstermek istiyorum. Geldiğimizde koltuklarımızın yanında bizim için küçük hediyelikler vardı. Şöyle küçük ışıklar var. Kapatıp göstereyim size ışığını. Ben bunu yılbaşı ağacıma asacağım eve gidince. Bence çok güzel düşünülmüş bir şey.
Bence de çok güzel. Seremoni boyunca açık tutup her yer.
Evet, açılış seremonisi boyunca her yeri böyle karanlık yapıyorlar. Bunları açıp stadı biz ışıklandırmış oluyoruz.
<laughs> Şimdi bir de stadı göstereyim ben.
Şimdi milli marşları okunuyor. Bir hayalimiz var. <laughs> İstiklal Marşı da burada okunsun. İnşallah kalırız Dünya Kupası'na.
2022'de inşallah.
İnşallah.
Oyuncular geliyor şimdi. Maç birazdan başlayacak.
Sanki babamın oğlu hepsi, çok heyecanlıyım.
Yüzyıllardır bu takımı tutuyormuş gibiyiz şu an. <laughs>
Evet. Şu an çok belli olmuyor ama şurada yaptıkları şey aslında Katar bayrağı.
Top seyircilere mi gitti?
Bize gelseydi var ya, of diyorum sana.
Seni çok heyecanlı gördüm.
Çok heyecanlıyım. İki tarafı da tutuyorum.
Bayağı Katarlıyız biz.
Katar'ı da tutuyorum.
Katar.
Ama yazık, onlar da üzülmesinler. Onlar da bir ananın evlatları sonuçta.
Şimdi belki bıraktım, içecek bir şeyler almaya gidiyorum. Kadın olmanın avantajını kullanacağım çünkü genelde böyle yerlerde, Arap ülkelerinde daha doğrusu kadınlara öncelik veriyorlar. O yüzden onun sırtında hepsi kalan gider alırım. Sadece ve sadece tek negatif şey şu anda burada olan Visa sponsor olduğu için Mastercard ya da nakit kabul etmiyorlar hiçbir büfede. Aç ve susuz kaldık. Aç değiliz Allah aşkına da bir tık susuz kaldık. Zaten gerçi para verip almazdım çünkü su 8, kola 15 riyalmiş. Türk parasına vurunca 3.65'te çarpın yani. Bayağı para yapıyor.
Bu kadar değildi ama daha önceden.
Ama yani FIFA etkinliği yani yine okey. Türkiye'de de olsa böyle olurdu diye düşünüyorum. Ama bir tık susadım diyebilirim. Bundan sonra slogan beklemesinler benden.
Ben de. Devre arasındayız şu an. Yanımda Pelin var. Pelin, ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Evet sevgili seyirciler, şu anda Alkor'da Al Bayt Stadyumundayız. İlk yarı sonucu 0-0.
Daha başka ne söylemek istersin?
Su çok pahalı. <laughs>
Şuna 8 riyal verdik. Instagram'dan bizi takip ediyorsanız eğer Türk lirası cinsini size söylemişizdir. Ve şimdi takımlar çıktı, sahayı suluyorlar.
İlk gol atıldı. Katar 1, Bahreyn 0.
Loy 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 loy. Oo,
Mutlu musun çocuğum sen?
Çok mutluyum. 1-0 kazandık.
Maçı biz kazandık.
Çok bağırdık, çok güzel bir maçtı. Sonunda kazandık ama.
Şimdi maç sonrası klasiği yapıp buradan Habib'e gideceğiz ve döner yiyeceğiz. Aynı zamanda da arkadaşlarımıza küçük hediyeler aldık. <laughs> Onları götüreceğiz. İnanılmaz derecede yorulduk. Halihazırda bir tane spot ışık bulmuşken altında videoyu kapatmak istedik.
<laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.